Konya Ovası'nda hububat hasadının artık sonuna gelindi. Tarlalardan bir yıllık emeğinin karşılığını toplayan çiftçiler şimdi ürünlerini satmanın telaşına düştü.
yüzde doksan dokuzu bitti ovada hasat ve şu anda arkasında bulunduğumuz Konya Ticaret Borsası'na da her gün yoğun bir şekilde çiftçiler ürünlerini getiriyorlar.
Şu sıralar Konya Ticaret Borsası'nın önünde uzun araç kuyrukları oluşuyor. Öyle ki borsaya günlük altı yüze aşkın araç giriş çıkışı söz konusu.
Günlük altı yüz yedi yüz kamyon buraya ürün geliyor ve arkamızda gördüğünüz numune alma bölümünde numune alınıyor ve kalite değerleri belirlenip satış salonuna bunlar gönderiliyor ve orada da tüccarlar önüne gelen ürünün kalite değerine göre fiyat veriyorlar ve o şekilde satışlar gerçekleşiyor.
Gelen ürünler ilk önce kalite kriterlerine göre laboratuvarda analiz ediliyor ve ardından borsada satışa sunuluyor.
Ürünler burada e, numune alma cihazıyla numune alınıyor. E, üzerinde protein oranı, hektolitre ağırlığı, bindane ağırlığı, işte e, cansız yabancı madde gibi birçok kalite unsuru belirleniyor. Bu anında satış salonuna yansıyor. E, tüccarın önüne yansıyor e, ve tüccar o kalite kriterlerine göre buna fiyat veriyor. Burada tabii en yüksek fiyatı veren, tabii eğer satıcı da razıysa alım satım işlemi gerçekleşiyor.
Kurak geçen kış aylarından sonra bahar yağışlarının dengeli düşmemesi ve meydana gelen zirai donla birlikte bu yıl Konya Ovası'nda rekoltede düşüş söz konusu.
Bu yıl e, Türkiye genelinde olduğu gibi Konya Ovası'nda da biraz sıkıntılı bir e, sezon geçti. Yani aşağı yukarı e, bir Ekim'den başlayarak Haziran ayı sonuna kadarki yağış miktarı normalin yüzde kırk altında gerçekleşti. Bu da rekolteye olumsuz yansıdı açıkçası.
Rekoltede en çok kayıp genellikle kıraç alanlara ekilen arpalarda görüldü. Ovada arpada yüzde otuz, buğdayda ise yüzde yirmilik bir kayıp var.
Çiftçilerimizin büyük bir çoğunluğu arpayı kıraç alanlara ekiyorlar. Tabii kıraçta da verimler çok düşük olunca arpa rekoltemiz yüzde otuz civarında bir Konya Ovası için söyleyebilirim bir düşme söz konusu. Ee, buğdayda da bu rakam yüzde yirmiler civarında. Konya'da üç milyon tonun üzerinde buğday ve arpa rekoltemiz vardı. Bu rakam geçen yıl iki buçuk milyon ton civarındaydı. Ama bu yıl bu rakamın daha da aşağıya, özellikle iki nokta bir milyon ton civarı, iki nokta iki milyon ton civarına düştüğünü söyleyebiliriz.
Konya Ovası ciddi bir kuraklıkla karşı karşıya. Mevsim normallerinin altında seyreden yağışlar ovadaki yeraltı su seviyelerini düşürürken barajlardaki su hacmi de kritik seviyelere geriledi.
Konya Ovası'nın su problemi ve üretim planlamasının acil bir şekilde ivedilikle ele alınması gerekiyor. Çünkü şu anda ovadaki baharlık ürünler de ciddi anlamda e, bu kuraklık ve su eksikliğinden kaynaklı bazı sıkıntılar da yaşanıyor. Dolayısıyla önümüzdeki yıl için mutlaka çok daha iyi planlamanın yapılması gerekiyor.
Su sıkıntısı çeken Konya Ovası'nda az su isteyen ürünlerin ekilmesi artık kaçınılmaz bir son.
Su kısıtı yönüyle en garanti ürün hububat, yani bakıldığı zaman.
Eğer biz bölgeyi, Konya'yı buğday ambarı, hububat ambarı olarak devam ettirmek istiyorsak mutlaka ve bu su kaynakları da zaten giderek azalıyor. Mutlaka buğdaya özel, arpaya özel, bölgeye özel e, mutlaka farklı destekleri hayata geçirmemiz gerekiyor.